Hep telefonuna bakıyorsun. Ay, neredeyse unutuyordum. <laughs> O kadar ki çevrendekileri unutuyorsun. Birkaç adım daha atsan iyi olur Lana. Aa, saçım! Yo yo yo, hayır. Selam Lana, ne haber? Saçın süper olmuş. Nasıl böyle canlı olmalarını sağlayabiliyorsun? Shirley Temple'a benzemişsin. Evet. Aa, demek ki derse yalnız gideceğim. Ne haber millet? Permamı yaptırdın Sofya. Cici kız. Hey, bunu yapmak için ne kadar zaman harcadım biliyor musunuz? Aman tanrım, Bay Taylor'ın sakalı ne tuhaf. Yakında saçım kadar uzayacak. Bu bayağı tuhaf olur. Lana, ayakkabın çözülmüş. Aa, sağ ol. Ay, bu hep oluyor ya. Neyse ki saçım yolunmadı. Şunu tutar mısın? Öf, keşke saç lastiği getirseydim. Bu iyi olurdu. Ay! Kendi saçıma mı bastım? Bu nasıl olur ya? Uzun saçlı olmanın bedeli işte. Ay! Şimdi de sırt çantama takıldı. Bir rahat edemiyorum. Şuna bak. Siparişlerim gelmiş. Bu şampuan müthişmiş. Bu daha çok kısa saçlar için ama. İstersen alabilirsin. Gerçek Hindistan cevizi gibi kokuyor. Sağ ol. Oo, Lana saçı için oldukça çok malzeme kullanıyor. Pekala, birkaç tane daha. Bunların hepsi ne kadar tuttu? Eminiz bayağı fazladır. Bunca şeyi her gün kullanıyor musun? Bu saç maskesini kullanmaya can atıyorum. Bana tek gereken bu. Aa, iyi ki kısa saçlıyım. Ferahlamak için çabucak duş almak gibisi yok. Ama Lana için duş biraz daha karmaşık bir iş. Pekala, ayağım yardım et. Bakalım neredeyse oldu.
Sofia, çok gecikeceğiz. Bu karışıklık kendiliğinden düzelir mi sanıyorsun? Kısa ve kıvırcık saçlar gayet başına buyruk olabilirler. Ve bugünkü vakada resmen isyankarlar. Hadi toparlanın. Lastiğim nerede? Şimdi şöyle döndüreyim. Evet. Ve tokayla tutturayım. Neredeyse oldu. Aa, bu biraz ilginç duruyor. Bu ne ya? Belki de biraz güçlü bir şeyler gereklidir. Bu kocaman şey tam bu işe göre. Sıkı tuttur. Şimdiye kadar iyi gitti. Ama daha yapılacak çok iş var. Hey, git burnumdan kelebek. Sanırım nihayet oldu. Hayır, bunun olacağını biliyordum. Orada dur diyorsam duracaksın. Ha? Aa, Sofia? Sence yeterince toka takmamış mısın? Artık partiye gitmeye hazırım. Umarım çok gecikmemişizdir. Kısa saç gerçekten zor değil mi? Saçların kıvırcıksa herkesin dokunup durmasına alışmak zorundasın. Niye hep böyle yapıyor? O şirin kafamı sıkıştırmak istiyormuş. Niye düz saçlı doğmamışım ki? Acaba düzleştirsem ne yaparlar? Yeter artık, buna bir son vereceğim. Düz saç, bekle beni. Bayağı düzleşti işte. Ah, ah, hapşı! Ne? Yine kıvrılmış. Kabul et artık. Kıvırcık saç senin kaderin. Öf, çok sinir bozucu. Bu örgüler mükemmel oldu. Lastiklerim nerede? Burada olduklarından eminim. Of, bunlar hiçbir işe yaramaz. Ay. Ama örgülerim kalsın istiyorum. Buldum. Bunun altında hep bir lastik olurdu. Evet. Of, bu kopmak üzere. Neden? Öf, boş ver. Saçlarım hep sıkıcı kalacak. İnanamıyorum. Alex bana çiçek almış. Ne güzeller değil mi? Hey, niye ağlıyorsun? Her şey düzelir. Keşke sana yardım edebilseydim.
Kurdele. Saçını bununla bağlayabilirsin. Saç lastiğinden çok daha güzel durur. Dur göstereyim. Yanlardan iki tutam saç al. Ve arkada şöyle bağla. Şimdi de böyle bir düğüm at. Sonra iki tutam daha al ve onları da bağla. Kurdelenin sarkan uçlarıyla bir düğüm daha at. Ama henüz fiyonk yapma. Daha işimiz bitmedi. Aynı şeyi bir kez daha yap. Evet, bir düğüm daha at. Ama bu sefer ucuna fiyonk yap. Bak. Müthiş değil mi? Resmini çekeyim de sen de gör. Gördün mü? Uzun saçın kesinlikle avantajı var. Bak. Müthiş olmuş Sofya. Ah, iyi uyumuşum. Burada ne oluyor ya? Cadı gibi olmuşum. Azıcık fırçalamayla düzelmeyecek gibi değil ama. Ay! Burada fena dolanmış. Pekala, burayı hallettik. Şimdi daha iyi görünüyor. Bir dakikası daha kaldı. Sen misin Sofya? Lana, gitmemiz gerek. Saçımı bitireyim de olur mu? Saç fırçalamak ciddi iştir. Birkaç dakikam daha kaldı. Ne gündü ama. Phew. Eve dönmek ne güzel. Sofia. Ah, aman tanrım Lana. Ah. Ne oldu ki? Hepimiz yaşlanıyoruz, bunu kabul etmeli. Bu saç sorunlarından en çok hangisini kendinle bağdaştırdın? Bu videoyu aynı acıyı çeken arkadaşlarınla paylaş ve her zamanki gibi buna benzer daha fazla eğlenceli içerik için 123 GO YouTube kanalına abone olmayı unutma.